Güvenlik geçiş sistemleri, çanta, koli ve paket içerisinde tehlikeli madde olup olmadığının kontrolünü yapan X-ray cihazları ve insan vücudunda güvenliği tehdit edecek herhangi bir madde olup olmadığının kontrolünü sağlayan üst arama metal dedektörlerinden oluşmaktadır. Metal kapı dedektörlerinin yan tarafında bulunan paneller sayesinde insan vücudunda herhangi bir metalin olup olmadığı tespit edilir, hassasiyet ayarı yapılabilir. Dedektörlerin üzerindeki kontrol panellerinde geçen kişi sayısı ve alarm verilen kişi sayısı görüntülenir. Cihazlar dilenirse IP65 koruma sınıfıyla tercih edilip dış ortamda da rahatça kullanılabilir. Ayrıca metal dedektörlerin termal özellikli olup ateş ölçen versiyonları da bulunmaktadır. Polimek tarafından geliştirilen güvenlik geçiş sistemlerinin tüm kalite belgeleri mevcut olup ayrıca Türkiye Atom Enerjisi Kurumu mevzuatına uygundur. X-ray cihazları ve kapı dedektörlerinin havalimanları, adliyeler, belediyeler, otobüs terminalleri, alışveriş merkezleri, spor salonları, kamu kurum ve kuruluşlarındaki kullanımı zorunlu hale gelmiştir. Ayrıca tüm işletmelerde geçiş güvenlik sistemlerinin kullanımı önerilmektedir. Polimek'le kurumunuzu güvene alın. polimek.com.tr.